Asar-ı Bediiyye on iki. Efrat mabeyninde muhabbeti milli, zerrat mabeynindeki cazibe-i cüziyeleri gibi bir muhassal teşkil ile cihetül vahdetimiz olan usulü merkeziye intaç ettiğinden ila ahir. Camiül Ezher üslubunda bir Darülfünun'un hem mektep hem medrese olarak bir üniversite için tam elli beş senedir Risale-i Nur'un hakaikine çalıştığım gibi ona da çalıştım. Dolayısıyla bu konuda neşrettiği makale ve kitaplarında örnekler vardır. İkinci Meşrutiyet'in başlarında yazdığı makalesinde Prens Sabahattin Bey'in ademi merkeziyet tezine karşı şunlar ifade edilir. Prens Sabahattin Bey'in suyu telakki olunan güzel fikrine cevap: hayat ittihattandır. Benim gibi bir bedevinin fikri fıtrat-ı asliyeye daha yakın olduğu için muhakemesi de tabii olduğundan sun'iden daha mükemmel olacaktır. Şöyle ki efrat mabeyninde muhabbeti milli, zerrat mabeynindeki cazibe-i cüz'iyeleri gibi bir muhassal teşkil ile cihetül vahdetimiz olan usulü merkeziye intaç edeceğinden ittihat ve muhabbeti milli revabıtını tahkim eylemekle zülal-i medeniyet o mecrada seyalan ederek şu anasırı muhtelifeyi bir seviyeye getirdiğinden ahengi terakki hoş bir name ile ecnebilerin simahı hassasında tenindaz, tenin endaz edecektir. Hem de her kavmin mabihil bekası olan adat-ı milliye ve lisan-ı kavmiyeye ve isti'dat-ı efka, isti'dadı efkara muvafık hükümet teşeb, teşebbüsata başlamalı ta ki makine-i terakkiyat-ı medeniyetin buharı hükmünde olan müsabakayı intaç edecek bir hissi rekabet peyda olabilsin. Yoksa bu revabıt ve mecariyi fek edecek ademi merkeziyet fikri veyahut onun ammizadesi unsura mahsus siyasi kulüpler zaten merkezden nefret var, istibdat ciheti ile ve şiddeti ihtilafı unsur ve mezhep sebebiyle birdenbire kuvve-i anil merkeziye inkılap edeceğinden tevsi-i mezuniyet kabına vahşetin galeyanına galeyanıyla sığmayacağından Osmanlılık ve meşrutiyet perdesini birden feveran ile yırtacak bir muhtariyete ve sonra istiklaliyete ve sonra tavaif-i mülük suretini giydiğinden hissi rekabet daiyesiyle vahşetin ve ademi müsavatın mahsulü olan fikri istila yardımıyla bir mücadeleyi keş, keşmekeş intaç edeceğinden öyle bir zembi azim olur ki hürriyetteki hasene-i uzmaya menafi umumi mizanıyla tartılsa müvazi belki ağır gelecektir. Seviye-i irfanı bir mütemeddin devlet Alman gibi libası siyaseti kâmeti isti'dadımıza ya kısa veya uzun olacaktır. Zira seviyemiz bir değildir. Tıbbın eski bir düsturudur ki her illet zıttı tabiatıyla tedavi olunur. Bir milletin fertleri arasındaki sağlıklı ve sağlam muhabbet milliyetin de sağlamlığını <clears throat> netice verir. Milletin sağlam ve güçlü olması için Fertleri arasındaki birlik unsurlarını tahkim etmek gerekir. Yani milli bilinci sağlamlaştıracak birlik noktalarının ön plana çıkarılması gerekir. Fertler arasındaki sağlam ve sağlıklı ilişkiler güçlü bir milliyeti netice verince ecnebiler yani düşman unsurlar karşısında savunması muhkem, yutulması zor bir lokma olacaktır. Ademi merkeziyetçi bir yaklaşım Doğu bölgesindeki feodal ve aşiret yapılanmasını daha da körükleyerek dağılmaya, milli birliğin bozulmasına sebebiyet verebilir. Bu yüzden milliyetin birliğini, milletin birliğini temin eden ortak payda ve noktaların tahkim edilmesi bir zaruret.